Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'ın damadı ve başkanlığı sırasındaki baş danışmanı Jared Kushner, Beyaz Saray anılarını Breaking History ismiyle kitap haline getirdi. Milli Gazete'de yer alan bilgilere göre, kitapta Türkiye ile ilgili bölümler dikkat çekti. Özellikle Erdoğan ile Trump arasında geçen damat anısı gündem oldu. Erdoğan'ın ticari ilişkileri geliştirme konusundaki isteği için kendisine teşekkür ettiğini aktaran Kushner şöyle devam ediyor. Ardından aynı zamanda damadı olan Maliye Bakanı Berat Albayrak'a baktı ve danışmanların bazen cumhurbaşkanlarını hayal kırıklığına uğratabileceğini ancak damatların bunu yapmayacağını söyledi. Yine kitaba göre Erdoğan, Kushner ve eşi Ivanka Trump'ın daha fazla çocuk yapmasını istiyor ve mitinglerde yaptığı üç çocuk çağrısı üzerine şakalaşıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı, eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak sosyal medya hesabı üzerinden istifa etmiş sonra ortadan kaybolmuştu. Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden istifasının ardından Türkiye gündemine bomba gibi düşen Merkez Bankası döviz rezervlerindeki yüz yirmi sekiz milyar dolarlık erime tartışması ise halen devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri düşük tutmak adına dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak önderliğinde yüz yirmi sekiz milyar dolar harcadığı iddia edilmişti.